Arkadaşlar herkese merhaba. sekizinci sınıf İnkılap Tarihi dersi Ya İstiklal Ya Ölüm ünitesinin KÜTAHYA-ESKİŞEHİR Savaşları ve bu savaş devam ederken yapılan Maarif yani Eğitim Kongresi konusunu anlatıyorum. Bunlar gibi diğer konu anlatım videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz diyor ve konumuza başlıyorum. Evet, bu harita Eskişehir ve Kütahya savaşlarında tarafların durumunu gösteren bir haritadır. Bakın savaş öncesinde Türk ordusu Sakarya Nehri'nin bakın batısında bulunuyor ve Eskişehir, Kütahya ve Afyon şu anda Türk ordusu hakimiyetinde gözüküyor. Bakalım savaşın sonunda ne gibi durumlar söz konusu olacak. Bu savaşın sebebi Yunanlar birinci ve ikinci İnönü savaşlarını kaybetmişlerdi. Bu İnönü savaşlarındaki yenilginin izlerini silmek isteyecek Yunanlar. Tabi itilafların gözünde de saygınlıkları düşmüştü. Tekrardan bu saygınlıklarını kazanmak isteyecekler. Bir de tabii ki Sevr Antlaşması'nı zorla T B M M'ye kabul ettirmek bu savaşın iki nedeni. Savaşın sonuçlarına baktığımız zaman tabii Türk ordusu hiç beklemediği bir durumla karşı karşıya kalacak. İngilizler tarafından çok iyi desteklenen, her anlamda desteklenen Yunanlılar saldırıya geçiyorlar ve önemli me- merkezler olan Eskişehir, Kütahya ve Afyon, bakın buralar Yunanların eline geçiyor. Normalde birinci ve ikinci İnönü Savaşı'nı Türk ordusu kazanmıştı. Üçüncü savaşta beklenen Türk ordusunun taarruz yapıp Yunanları yok etmesidir. Ama bu savaş gösterdi ki Türk ordusunun taarruz gücü henüz yok. Yani Türk ordusu taarruz gücüne ulaşmamış. Bize bu savaş bunu gösterdi. Tabii Türk ordusu daha fazla da kayıp vermemek için geri çekilmek zorunda kaldı. En uygun yerde Sakarya Nehri'nin doğusuymuş. Yani Türk ordusu bu savaştan sonra Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilecek. Eskişehir'i, Kütahya'yı ve Afyon'u Yunanlara bırakarak. Bu durum aynı zamanda düzenli ordunun ilk yenilgisi olarak da kabul edilir. Yani düzenli ordunun Batı cephesinde başarısız olduğu ilk savaştır. Yine mecliste bazı milletvekillerinin bağımsızlığa olan inancı da azaldığından ve meclis tehlikeye de düştüğünden, çünkü Ankara'ya doğru yaklaşıyorlar, meclisin Kayseri'ye taşınması gündeme gelmiştir. Ve bu geri çekilme emrini veren Mustafa Kemal'di. Mustafa Kemal de mecliste çok ağır bir şekilde vekiller tarafından eleştirilmiştir. Evet, bu geri çekilmeyi Mustafa Kemal Nutuk kitabında böyle anlatmış. Bakın. Durumu yakından inceledikten sonra İsmet Paşa'ya şu direktifi, yani şu emirleri verdim. Demiş ki orduyu Eskişehir'in kuzeyinde ve güneyinde topladıktan sonra Düşman ordusuyla aramızda büyük bir açıklık bırakacak şekilde orduyu derleyip topla ve Sakarya'nın doğusuna doğru çek. Çünkü en uygun yer Sakarya'nın doğusu. Yani aslında buradaki amaç, ordunun geri çekilmesindeki amaç dağınık olan Türk birliklerini toplamak ve güçlendirmek. Tabii bunu yaparken Türk ordusu, düşman hiç durmadan takip edecek Türk ordusunu. Takip ettikçe kendi üssünden, kendi menzil hatlarından, cephanelerinin olduğu yerden uzaklaşacak. Ve tabii ki de önceden beklemediği birçok güçlükle karşılaşacak. Buna karşılık bizim ordumuz ne yapacak? Daha toplu bulunacak ve daha elverişli şartlara sahip olacak. Yani aslında buradaki amaç ordumuzu derleyip toplamak ve daha da güçlendirmek. Aslında bu geri çekilişin bir taktik olduğunu söylüyor Mustafa Kemal. Tabii bu durumun başlıca sakıncaları da olabilir. Örneğin bunlardan bir tanesi işte Eskişehir gibi önemli yerlerimizi ve birçok topraklarımızı düşmana bırakmaktan dolayı kamuoyunda oluşabilecek manevi bir sarsıntı olabilir. Ama kısa zamanda elde edeceğimiz başarılı sonuçlarla bu sakıncalar da demiş kendiliğinden ortadan kalkacaktır. Evet, dediğim gibi Mustafa Kemal'in verdiği çekilme kararı mecliste çok sert tartışmalara neden oldu. Bazı muhalif milletvekilleri dediler ki bu ordu nereye gidiyor? Millet nereye götürülüyor? Bugünkü acıklı ve korkunç durumun sorumlusu kimdir? Biz onu ordunun başında görmek isteriz diye Mustafa Kemal ağır şekilde eleştirildi. Tabii bu teklifi destekleyen vekiller var. Yani Mustafa Kemal'in ordunun başına geçmesini isteyen vekiller var ki bunlar da iki gruba ayrılmışlar. Birinci grup diyor ki ordumuzu düştüğü bu durumdan ancak Mustafa Kemal kurtarabilir. Ondan dolayı biz ona inanıyoruz, ordunun başına geçsin diyen bir grup var. Diğer ikinci grup ise Mustafa Kemal'in ordunun başına geçerek muhtemel bir yenilgi ile daha fazla yıpranacağını düşünenler, bundan dolayı ordunun başına geçmesini isteyenler var. Peki Mustafa Kemal ne diyor? Bakın o da demiş ki eğer teklifi kabul etmezsem herkes de savaşı kaybettiğimiz hissi doğacak. Evet, Mustafa Kemal bu teklifi kabul edecek fakat meclise kendisi bir teklif sunacak. Diyecek ki bana başkomutan olarak üç aylığına T B M M'nin bütün yetkilerini verin diyecek. Mustafa Kemal niye başkomutan olmak istiyor? İşleri daha hızlı ve çabuk yapabilmek, daha ani kararlar alabilmek için bütün yetkilerini T B M M'nin istemiş. Peki niye üç aylığına? Niye örneğin sınırsız değil? Bu da demokrasiye yani milli egemenliğe aykırı olmaması için üç aylığına istemiştir bu yetkiyi. Peki verdiler mi Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisini?
Milletvekilleri meclis verdi mi? Tabii ki de verdi. Mustafa Kemal'in güven verici konuşmalarından, hitabet yeteneğinden dolayı üç aylığına çıkartılan bir yasayla başkomutanlık yetkisi verildi. Evet, bir de bu savaş devam ederken, yani Kütahya ve Eskişehir savaşları devam ederken Mustafa Kemal tarafından Ankara'da yapılması planlanan bir kongre var. Bu kongrede Maarif Kongresi, Maarif diğer adıyla Eğitim Kongresi. Bakın bu kongrenin yapılacağı zamanla ilgili, o ortamla ilgili Turgut Özakman'ın Şu Çılgın Türkler kitabından alınmış bir bilgi var. Mustafa Kemal ile Hamdullah Suphi Bey arasında geçen bir konuşma. Hamdullah Suphi Bey diyor ki, yani Ankara'da bir Öğretmenler Derneği'nin işte toplantısıyla bir kongre yapılacak, eğitim kongresi, Maarif Kongresi yapılacak. Savaşın yoğunlaşacağı anlaşılan bir sırada böyle bir toplantının yapılması bize ayak bağı olabilir. İsterseniz kongreyi erteleyelim, başka bir zaman yapalım. Çünkü cepheden gelen haberler de iyi değil. Yani Fevzi Paşa'yı dinleyince tereddüde düştük. Yani ordu geri çekiliyor. Durum iyi değil. Bu kongreyi erteleyelim mi? Diyor. Mustafa Kemal de şu karşılığı vermiş. Hayır, ertelemeyin. Cahillikle, ilkellikle savaş, düşmanla savaştan daha az önemli değildir. Toplantıya katılacağım ve konuşacağım demiş. on yirmi dört Temmuz Kütahya-Eskişehir Savaşları'nın yapıldığı tarih. Bu savaşlar devam ederken tam da bu savaşın en önemli dönemlerinde, tam ortasında on beş yirmi bir Temmuz arasında Ankara'da Maarif yani Eğitim Kongresi yapılıyor. Yani böyle bir savaş varken bu kongrenin yapılması, ertelenmemesi tabii ki de Mustafa Kemal'in eğitime ne kadar önem verdiğinin göstergesidir. Biz bunu Mustafa Kemal'in sözlerinden de anlayabiliyoruz. Bakın diyor ki, eğitimdir ki bir milleti ya hür, bağımsız, şanlı, yüksek bir toplum yapar ya da milleti kölelik ve yoksulluğa terk eder. Yani eğitim bu kadar önemli. Bakın bir sözü daha var. Milli ordu vatandan düşmanı, muallim yani öğretmen ordusu da cehalet ve zulmeti kovacak. İki hizmetin aynı zamanda gerçekleşmesi ulvi bir tesadüftür demiş. Yani aslında iki tane ordudan bahsetmiş. Ki biz bunu diğer sözünden de görebiliriz. Eğitim Kongresi'nde yaptığı konuşmalardan bir tanesi yine memleketimizi gerçek hedefe ulaştırmak için iki orduya ihtiyaç var. Bunlardan biri vatanın hayatını kurtaran asker ordusu, diğeri milletin geleceğini yoğuran irfan ordusudur. Buradaki irfan yine eğitim ve bilim anlamına geliyor. Yani aslında bu kongrede yaptığı konuşmaya bakarak biz Mustafa Kemal'in hem vatansever hem milliyetçi hem de eğitime önem veren bir lider olduğunu, kişilik özelliğine sahip olduğunu görebiliyoruz.
Evet ve Ankara'da Erkek Öğretmen Okulu'nun konferans salonunda iki yüzden fazla Anadolu'nun farklı yerlerinden gelmiş kadın ve erkek öğretmenin katılımıyla Maarif Kongresi toplandı ve milli mücadele kazanıldıktan sonra ülkemizin eğitim politikasının nasıl olacağıyla ilgili kararlar alındı. Kongrede görüşülen konular şunlardır. Yurt genelinde okul, öğrenci ve öğretmen sayılarının belirlenmesi. Muhakkak öğrenci sayısı ile ilgili herhangi bir sorun yoktur ama özellikle okul ve öğretmen sayıları önemlidir ki bunların da az olduğu biliniyor. Gönüllü olarak cepheye gitmek için Ankara'ya gelen öğretmenleri size cephede değil okullarda ihtiyacımız olacak diye tekrar okullarına geri göndermişlerdir. İlkokul ve ortaöğretim programlarına çalışma hayatına dönük dersler konulması görüşülen konulardan bir tanesi. Yine halk mektepleri projesi ve bir diğeri de ilk öğretimin dört yıldan beş yıla çıkarılması, köy öğretmeni yetiştirilmesi gibi konular ele alınmış. Yani böylece Ankara'da toplanan bu Maarif Kongresi ile Türk eğitim sisteminin temelleri atılmış. Evet, bir de konumuzla ilgili sınavlarda çıkan soruları cevaplayalım. Kurtuluş Savaşı'nın yaşandığı ortamda Atatürk on beş Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir'de Maarif Kongresi'ni yapmıştır. Atatürk'ün bu çalışmasını aşağıdaki sözlerinden hangisi desteklemektedir? Evet. Öğretmenler, yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Evet, bu gibi gözükebilir ama burada öğretmenlere bir seslenme söz konusu. Yani eğitim kongresi ile ilgili bir durum değil de öğretmenlere bir seslenme var. B seçeneği, sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Bu da sanatla alakalı bir sözü. Yeni Türk Devleti temellerini süngü ile değil, süngünün de dayandığı ekonomiyle kuracaktır. Evet, bu da ekonomiyle alakalı bir sözü. Evet, D seçeneği, cahillikle ilkellikle savaş, düşmanla savaştan daha az önemli değildir. Burada biz Mustafa Kemal'in eğitime önem verdiğini görebiliyoruz. Evet, bir diğer soru. Mustafa Kemal Kurtuluş Savaşı'nın en buhranlı günlerinde düzenlenen Maarif Kongresi'ndeki konuşmasında eğitim programımız eski devrin saçma sapan ve yaratılış özelliklerimizle hiç de ilgisi olmayan yabancı düşüncelerden, doğudan ve batıdan gelebilen etkilerden uzak, tarihi karakterimize uygun olmalıdır demiş. Mustafa Kemal bu sözleriyle eğitimin aşağıdaki özelliklerden hangisine sahip olması gerektiğini vurgulamıştır. Evet, batıdan ve doğudan gelebilecek etkilerden uzak, tarihi karakterimize uygun bir eğitim aynı zamanda milli bir eğitimdir. Evet sevgili arkadaşlar, böylece Eskişehir ve Kütahya Savaşları Maarif Kongresi konusunu bitirdik. Konularımızı unutmamak için düzenli tekrarlar yapmalı ve testler çözmelisiniz. Bir sonraki videomda görüşürüz.